Akbank'ın faiz oranı bir anda fırladı. Kullanıcılar bankanın faizini görünce hemen telefona sarıldı. Türkiye'nin en büyük bankalarından Akbank'ın mevduat faiz oranı bir anda yüzde altmış yediye fırladı. Faiz oranını gören bankanın müşterileri şaşkına döndü. Paramedya'da yer alan habere göre, Akbank'ta meydana gelen sistem hatası nedeniyle gece yarısı mobilde otuz iki günlük vadeli mevduat faizleri bir anda yüzde altmış yediye yükseldi. Bankanın sistem hatası müşterileri harekete geçirdi. Faizden yararlanmak isteyen müşteriler kısa süre içerisinde mevduat hesabına geçiş yaptı.
B D D K'ya başvurdular.
Müşterilerin gece otuz iki günlük yüzde altmış yedi faiz sevinci fazla sürmedi. Sabah hesaplarına giren müşteriler oranların yeniden eski haline düştüğünü gördü. Akbank konu ile ilgili resmi bir açıklama yapmazken, bazı müşterilerin B D D K'ya başvurdukları iddia edildi. Olayın ardından banka faizini geri çekince eski haline dönen faiz oranlarında otuz iki günlük vadeye yüzde kırk altı faiz vermeye devam etti. Sistem arızası nedeniyle artırılan yüzde altmış yedi faiz oranı bir saate yakın değişmediği görüldü. Müşteriler haklarının peşine düşsün.
Konuyla ilgili doçent
Doktor Sinan Ökten, Akbank'ın bu durumdan sistem arızası diyerek kurtulamayacağını açıkladı. Uzman isim Ökten, parasına o gün mevduata hesabına bağlayan müşterilerin haklarının peşine düşmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca halka açık ve borsada işlem gören Akbank'ın sistemde oluşan hata için neden kamuoyu aydınlatma platformuna K A P beyan etmediğini sordu.
Ökten,